Evet kıymetli dostlar, selam olsun. Bizler de yine yola revan olduk. Tabii ki e, yola revan olduk ama e, geçen haftalarda Düzce depremiyle de sarsıldık. İster istemez hepimiz yüreğimiz ağzımıza geldi. Şu an depremin merkez üstündeyiz kıymetli dostlar. Gölyaka'dayız. E, çok şükür Gölyaka'ya girerken şöyle e, baktığım kadarıyla da çok büyük zayiat yok ama tabii birkaç tane binamızda e, hasar görmüş durumda. Gölyaka'daki değerli büyüğüm Ali Rıza hocamla birlikteyiz. O günkü geceki anısını da bize anlatırsa tüm gönül dostlarımıza da e, referans olmuş oluruz. Evet kıymetli hocam.
Ya biz e, burada bizim oturduğumuz bina yeni bina, iki yüz senelik bina. E, üçüncü katta oturuyoruz biz.
Evet.
Evde de yalnızdık. E, çocuklar İstanbul'a gitmişti. Deprem bir anı olunca böyle tabii e, biz şimdi on yedi Ağustos depreminde yaşadığımız için bu depremin şiddeti biraz daha sert gibi geldi ama baktık deprem durdu.
Evet, evet, evet.
Deprem durasıya kadar ben bekledim. Gayet rahat, relax. Baktım etrafa. E, on on beş yirmi saniye sonra baktım e, caddeye çıkanlar oldu. Dedim bir bakayım dedim ya falan.
Evet.
Işık falan da olmayınca e, geldim dükkandan ışıkları aldım. Yani karanlık her taraf. Yani öyle bir korku olmadı, yıkım falan da olmadı. Baktık etrafa. Güzel yani. Çünkü on yedi Ağustos'ta ben gördüm. on yedi Ağustos'u ben burada yaşadım. Ee, yani beni kaldırıp attı, yere kapandım, yer sanki bir...
Kaç saniye sürdü hocam bu deprem?
Yani kaç otuz saniye falan o civarda sürdü diyorlar yani.
Hı hı.
Yani e,
Genel olarak Gölyaka'da da çok fazla böyle şey yok. Hani yıkım yok çok şükür.
yıkım yok. Yok yok yıkım yok. Zaten e, yeni binalar yapıldığı için yeni binaların hiçbirisinde bir yıkım yok.
Evet.
Önceki binalarda bir hasar var. Birkaç tane bina yıkılıyor. Onun haricinde şey yok. Yıkım yok yani, güzel yani o.
Evet.
Ölen falan da yok.
Çok şükür, çok şükür.
Ama burada deprem olduktan sonra devletin burada hakikaten, mesela ben on yedi Ağustos'taki pozisyonu da gördüm.
Evet.
O Kızılay çadırların eski falan, üzerinden yağmur akıyor falan filan. Şimdi geldi afad. Hazır e, çadırları kuruyor böyle. İçi e, ne diyor, soğuk sıcak orta, termal falan.
Termal. Evet, evet, evet.
E, yatağını seriyor, yorganını seriyor, yastığını koyuyor. Yani sanki içinde yatasın geliyor böyle.
Tamam.
Tamam mı? Gayet güzel. E, baktık hemencek yemek şeylerini kurdular.
Koordinasyon güzel yani.
Koordinasyon çok süper. Mesela bakanlar gelip gidiyor.
Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
E, Süleyman Soylu buralarda e, kurum bakan, mesela Murat Kurum var ya, o da gelip gidiyor.
Hı hı. Evet. Çevre Şehircilik Bakanı.
E şimdi bir de şöyle bir şey var. Bir baktım o binaların röntgenini çekiyorlar.
Hı hı.
Hasar kaydı falan var mı yok mu diye. O da güzel, güzel gelişme yani.
Tabii, tabii, tabii.
Yani devlet şu anda her tarafta bir hakimiyeti var yani, güzel bir şey. Yani O amatörlük gitmiş, yani profesyonel olmuş.
Tabii ki doksan doksan dokuz depreminde düşünsene, bir başbakan e, Düzce'yi arıyor. Zabıtaya anca ulaşmış. Belediye zabıta e, müdürü veya zabıta memuru telefona cevap vermeye çalışıyor.
Evet.
Nereden nereye tabii ki.
Vallahi çok güzel yani bu tabi afatı kimse istemez de Allah e, beterinden korusun. Ha, tabi bu Allah'ın takdiri yani bu.
Evet, evet.
Yani afat gelince de işte önlemi işte önlem böyle oluyor işte. Yani ha, yıkar Allah ayrı mesele de.
Tabii, tabii, tabii.
Değil mi? Ne yapıyor? E, devlet önlemini almış. Yani güzel gelişmeler yani. Biz çünkü önceki depremi de yaşadığımız için e, şimdi e, baktık profesyonelce hareketler var yani.
Kesinlikle. Eyvallah.
Askeri, polisi, işte bakanı, o bu falan hepsi burada. Herkes gidiyor yemeğini yiyor. Ondan sonra çadırlarda kalmak isteyen kalıyor. Gerçi bir evde kalıyor. Biz de Allah'a şükür bizim bina yeni olduğu için e, evde kalıyor. Gayet de rahat yani.
Eyvallah. Çok çok geçmiş olsun.
Ee, sağ Allah razı olsun.
Rabbim beterinden korusun.
He, amin.
Korktuğumuzdan emin eylesin. Evet kıymetli dostlar, depremin merkez üssünde Gölyaka'daydık. Ee, Ali Rıza Hocam da o gün geceyi anlattı bize. Tüm fotoğrafçı meslektaşlarımıza, tüm gönül dostlarımıza e, Düzce'den, Gölyaka'dan, depremin merkez üssünden selam olsun ve selam.